Dostlarım bugün size yeni gelen karakteri göstereceğim ve Guestman'i de göstereceğim. Bakalım ikisinden hangisi daha güçlü olacak. Ve yanına ilaveten başka karakterleri de deneyebiliriz. Şimdi ilk başta acaba hangisini denesek diye düşünüyorum ve tabii ki de büyükler önden, o yüzden Guestman'imizin yanına gidelim. Gel bakalım buraya dostum. Gel gel. Tamamdır, kocamansın. Gerçekten bayağı kocamansın. Bir de şunu yapmalıyız. Bakın karşısına gidelim. Hangisi daha büyük, ne kadar büyük göreceğiz. Guestman tabii ki büyük ama şuraya bakın. <laughs> Oo, oğlum nesin böyle lan sen? Kocamansın ya, eşek kadar olmuşsun. Tamam neyse, sen şimdi senle beraber ilk başta nereye gidelim? Bixi çok iyi olabilir. Hadi gel dostum. Buradan Bixi'ye doğru. <laughs> Oha, pardon dostum, pardon. Şimdi neyse. Punch diyelim. Bakalım Punch ne yapacak? Dostlarım bu arada geçen videoda söylemiştim. Artık videoları asla kesmiyorum. En doğal halleriyle paylaşıyorum. Çünkü sizler benim kardeşim gibisiniz. Hatta direkt öylesiniz. Yani normal hayatta pek arkadaşım yoktur ama sizle böyle konuştuğumda çok hoşuma gidiyor. O yüzden sizin yeriniz bende başka. Neyse şimdi Punch, Chat çok iyi. Peki buradan Fly'a bastığımızda fly fly fly. <laughs> Oo, çok iyi be. Guestman'e çok kez baktım ama şimdi üzerinden bayağı zaman geçtikten sonra birden gördüğümde yine çok şaşırıyorum. Hoşuma gidiyor. Şimdi kick. Çat dostum helal. Çok karizmatik be. Baksanıza çok tatlı. Bu Roblox şapkasıyla beraber o kadar tatlı ki. Neyse buradan stomp. Lan niye çok neyse diyorum ben bugün çok fazla <laughs> neyse demeye başladım. Unlock Blaster. Blaster aç. Tamam çok iyi. Şimdi aktif olduğuna göre artık ateş edebiliriz. İlk başta Right Blast. Çat bir tane koy bakayım. Süper. Tam nereye kadar gidiyor? Şöyle bir baksak acaba görür müyüz? Göremiyoruz. Ya bir dakika bir dakika. Şuradan yapsam daha iyi. Buradan koy. Koy bakayım. Nereye kadar gidecek? Bayağı bir çok gidiyor ve asla patlamıyor. En son bir yerde kayboluyor ama patlamıyor maalesef. Buradan zıplayamıyor musun? <laughs> Tamam neyse. Şimdi left blast. Yap bakayım left blast'i. Bir de buradan. Tamam çok iyi. Double blast. Double'da iki tanesini aynı anda ateşliyor. Bu da çok iyi. Rapid Blast. Önemli olan burası, arka arkaya 3 tane attı. Tamamdır. Şimdi gece modunda bakalım nasıl gözüküyor. Bu atışlarımızı öyle yapalım hızlıca. Yap bakayım dostum. Arka arkaya. <laughs> Oha oha. Buna çok şaşırdım. Şimdi ben bir an bug'a girdi falan sandım ama öyle bir şey olmadı. Yap bakayım hepsini aynı anda. Çok iyi. Bayağı güzel oldu bu. Tamam şimdi Core Projectile. Bunda ne yapıyorsun? Birden ortadaki yer dönmeye başlıyor ve kocaman bir şey fırlatıyor. Ve o çok daha hızlıydı. Şimdi bir de Core Blast diyelim. Core Blast'ı o kadar hızlı başladı ki cidden şaşırdım. Bunu beklememiştim. Şimdi şöyle yap bakayım. Bayağı güzel. Bir de Fly'dayken nasıl olacak? <laughs> Fly'dayken daha iyi. Fly'dayken çok iyi ya. Şu an en iyisi bu bence. Diğer karakter bunu geçebilir mi böyle görünüş olarak ve özellik olarak? Yani pek sanmıyorum dostlarım ama o da iyi olabilir. Henüz onu hiç görmedim.
Şimdi Get Blasted. Get Blasted'da bir hasar aldı niyeyse. Teleport dediğimizde buradan Westland'e gidebiliriz. Westland çok daha iyi fikir. Ama gitmiyor. Neden gitmiyor peki? Teleport. Peki Big City'ye tekrardan gelsen? Gelemiyorsun be dostum. Buradan blok diyelim. Kendini blokluyor hasarlara karşı. Tamamdır. Dur şimdi. Speaker attack. Speaker'lardan böyle bir titreşim oluştu. Bu da güzel. Sanırım onlar da bir saldırı yapıyor. Ama ne tarz bir saldırı bilmiyorum. Sadece böyle baksanıza şeyler falan çıkıyor. Böyle ışınlar tarzı bir şey çıkıyor ya da sesler çıkıyor. Bilmiyorum. Duman gibi bir şey de olabilir. Çok karışık bu. Bir daha yap bakayım. Tam olarak böyle bir şey değişmiyor. Sadece sallanmaya başlıyorlar. Belki onun sesi falan çok hasar veriyordur. Bilen varsa yorumlara yazsın. Çünkü genelde bunu yapıyorsunuz dostlarım. Bilmediğimiz şeyler olduğu zaman paylaşıyoruz bunları. Şimdi buradan bir kılıç saplanıyor dostumuza. Şimdi bunu yapmamıza rağmen, lan ne kadar şimdi diyorum. Bugün şimdi ve ciddine taktım niyeyse dostlarım. Core Blast dediğimizde kılıç var. Bence Core Blast'in çalışmaması lazım. Ya da ne bileyim yani bir hasar olması lazım. Bakalım çalışacak mı? Yok bakayım dostum. <laughs> Hala tam iyi şekilde çalışıyor ya. Birazcık tuhaf ama güzel. Hadi dur artık be. Dur be dostum. Hala çalışıyorsun. Şimdi kılıcı çıkartalım oradan. Wave diyelim. Selam. Selam dostum. Çok iyi. Peki. Sağdakini kır. Kırdım mı? Tamamen gitti o be. Ama diğer taraf çalışıyor hala. Buradan Jump Blast. Jump. <laughs> Oho, zıplarken mi ateş ettin? Ben bunu daha önce gördüm mü hiç hatırlamıyorum ya. Bir daha yapsana bir. Oğlum çok iyi lan. Harbiden güzeldin ha. Bunu hiç beklemedim senden. Guest. Şimdi şeytani bir duruma geldin. Bu da güzel. Bu halin cidden korkutucu. Yap bir punch combo. Bir tane <laughs> düşeceksin sandım. Bir daha yapsana bir. Tam düşecek gibi olmuyormuş. Şuraya bakın ya. Tamam, laser combo. Laser. Laser be oğlum. Çok iyi. Tamam. Bunu da beklememiştim. <laughs> Yine sürekli beklemediğim şeyler oluyor. Normal mod. Normal modda artık kendindesin dostum. Bir an gözlerin öyle kalacak sandım Efekancım. Ama gayet iyisin. Tamam neyse. Şimdi buradan dostlarım artık her şey bitti sanırım. Ama teleport çalışmıyor. Lan teleport çalışsın artık. Niyeyse çalışmıyor ya. Anlamadım gitti. Neyse dostlarım artık sanırım her şeyi yaptık. Çünkü bazen laf ediyorsunuz abi şurası kaldı diye. <laughs> O yüzden dikkat ediyorum artık buna. Hemen buradan bir koşalım. Gel bakayım dostum. Neredesin? Ha buradasın gel. Gel gel gel. Oha. Lan ne kadar robotik bir şeysin ya. Çok iyi. Giderken de çok iyi. Aa, oha bir dakika. Arkada bir tane daha karakter varmış. Lan bilsem ikinizi aynı anda bakardım ya. Çok iyi olurdu. Gesmeni sonradan yapardık. Ya da ne bileyim. Neyse neyse tamam şimdi. Kick diyelim. Kick.
<laughs> Buraya basıyor. Bastıktan sonra tepki veriyor. Etkileşim oluşturuyor falan diyecektim de ikisi karıştı aynı anda. <laughs> Neyse kick. Bir daha shot çok iyi. Peki peki peki. Nerede diğer? Başka yok mu? Lan başka yokmuş. Run peki run. Run run. <laughs> Oho, run. Run çok karizmatik ya. Çok çok karizmatik. Gel bir. Sen de nereye gidebiliriz? Şuraya gidelim. İki de West End, West End, West End. Bugün gidemedik West End'e. Koş. Tamam burası çok iyi. Şimdi dur bakayım oğlum. Dur bakayım. Şimdi walk dediğimizde yürü bakayım. Yavaş yavaş yürüyorsun böyle tatlı tatlı. Karanlıkta nasıl gözüküyorsun? Karanlıkta biraz tırt ya. Bir şey yaramadı. Çünkü bir etkileşim yok yani. Etrafında ışıklar mışıklar hiçbir şey yok. Buradan stomp. İlla buraya basacak ve ondan sonra hareket ediyor. Çünkü Scientist onu yönettiği için. Peki buradan uppercut. Bu ne bilmiyorum. Uppercut. Bu ne yaptın lan? Ne yaptı şimdi bir dakika? Bir yap bir. Bilmiyorum. Hiçbir şey gözükmüyor. Bunu yapalım. Burada <laughs> silahını kullanıyor. Çok hızlı. Her şeyi çok yavaş yaptı ama bunu bayağı hızlı yaptı. Çünkü silah kullanması çok önemli bir şey. Bir daha yap. Çat. Wow. <laughs> Çok iyi. Tamam peki bunu. Bu da çok iyi. Sonra makinalıyı kullanıyor. Bu da iyi. Uçarken çok iyi olurdu. Bir daha dene bir. Şunu yap. Sonra arkasından bunu yap. Lan yapsana <laughs> neden? Takıldı, uçamıyorum şu an. Bir dakika uçamadım dostlarım. Niye uçamadım bilmiyorum ya. Ha şu an iyi tamam. Şimdi kullan bir. Aa o bir dakika bir dakika. Şunu dene şimdi. Tamam çok iyi. Bir an şey sandım. Uçarken hani bunu kullandığımda birden yere yapışıyor falan sandım ama öyle bir şey yokmuş. Peki buradan orb spam attack falan diyor. Az önce yanlışlıkla bunu yaptım sanırım. Çünkü böyle şeyler görmüştüm. Bir daha dene bir. Spam attack. Çok iyi. Patlıyorlar mı? Patlamıyorlar maalesef. Keşke patlasalardı. Peki. Step diyelim. Bunu ne yapıyorsun? Çot. Oha bu da güçlü. Bu yakın mesafelerde bayağı güçlü olurdu. O acaba yeni karaktere baksak mı yoksa sonra mı baksak bilmiyorum ya. Şu an çok ikilemde kaldım. Gerçi son iki videolarda da yapabiliriz ama bilmiyorum. Şimdi bir tane daha. Oha bu çok iyi işte. Buna night mode'da bakılır. Baksanıza. Bu bayağı iyi oluyor. Bir de uçarken <laughs> çok iyi. Sadece uçarken sesi çok yükseliyor. Böyle bayağı bayağı iyi. Ama ses çok yüksek o yüzden. Dur bakayım. Sakin ol dostum. Şimdi artık bunu kapatalım. Dostlarım özelliklerimiz bayağı güzeldi ya. Gerçekten doyamadım. Ve bunları hiç görmedik. Başka karakterlerde hiç bu tarz şeyler yoktu. Mesela şu. Bu efsane bir şey ya. Bu <laughs> bayağı iyi. Bir de şu. Bunlar da çok iyiydi. Bu ikisi bayağı güzel. Şimdi artık bu dostumuzu bırakıp yeni karaktere baksak mı diye hala düşünüyorum. Çünkü göstermek istediğim başka karakterler de vardı. Onları gösteremedim. Şimdi dostumuza bakabilir miyiz? Bakalım kaç dakikamız olmuş? 9 dakikamız olmuş. Hala çok iyi. Şimdi gel bakayım dostum. Seni bir deneyelim ya.
Wow.
Hadi gel. <laughs> Oho.
Bir dakika. Çok çok değişiksin. Ben seni hiçbir yerde görmedim. Zaten bir özelliğin de yok sanırım ya da olabilir. Charge Core'a bastığımızda değişebilir. Şimdi ilk başta Fly'a bakalım, tamam mı? Biraz sakin olmamız lazım. Flash. O yüzün yeni gözüktü. Oha, çok çok gerçekçisin be. Şu an uçma modu bende açık değil değil mi? Sen bayağı yüksektesin çünkü. Dostum şöyle baksanıza, gerçekten tam bir alev çıkartıyor. Bu bayağı iyi. Peki unfly dediğimde şöyle böyle kalıyorsun ve yüzün gözükmüyor. Neredesin? Kendini tamamen korumuş durumda. Peki speed mode. Speed mode'da şu an böyle giderken speed mode'da hala aynıyım sanki. Slow. Aa, sanki çok az bir fark var ya. Charge core. Charge core'da <laughs> arkadan çıkıyor bir şeyler. Ne yapacaksın? Çok merak ediyorum. Nereden ne işe yarayacak bu şey hiç bilmiyorum. Hadi bir dene bakayım. Dene dostum. <laughs> Oho, sonunda yüzünü çıkardı be. Ama bu neye yaradı ki? Hiçbir şey yaramadı. Bu bayağı iyiydi. Gözlerinden çıkarması çok iyi oluyor. Peki bu? Aa, şu adammış. Oha, onu görmedim. <laughs> Oğlum ne kadar felaket olurdu bu var ya. Birden tepeye böyle bir şey geliyor. Bir makine resmen böyle kocaman bir şey. Ve sonra birden buradan bir şeyler çıkmaya başlıyor. Gerçekten çok tuhaf olurdu. Dostum bu kadar mıydı sadece? Speed de bakın biraz hızlandı ama çok az be dostlarım. O yüzden güzel karakter. Ama şu ana kadar en güzel hangisiydi? Tabii ki yine Guestman. Ben Guestman'i daha çok sevdim. Ama şu karakter de bayağı güzeldi. İsmini şu an bilmiyorum. Yanlış söylememek için söylemiyorum ama bayağı güzeldi o da. Şimdi ek olarak bakacağımız birkaç karakterimiz daha var. Tabii ki o karakterlerimizden bir tanesi bu. Bunu aslında ayrıca videoda yine gösterecektim ama burada göstermek istiyorum. Bakalım ne özelliklerimiz varmış. Dostum kick de göster bakayım. Kick. Shot. Çok iyi. Speakerman'in çok daha farklı bir versiyonu. Ve bu da bayağı iyi. Bunu asıl şeyle kıyaslamamız lazım. Buradaki Dark'la bakalım nasıl duruyorlar yan yana. Ya, oha, sen onda bayağı büyüksün. Bir dakika, sen Guest'ten de büyüksün. Nasıl bu kadar büyüksün? Şu an bayağı şaşırdım ya. Oradayken o kadar büyük gözükmüyordu bu arada. Gel bakayım bir Big City'ye gidelim. Geç dostum, karşıya geç artık. Hadi geç artık, koş artık. Bir saat seni bekleyemem. Bir de yanlış yere geçtim ama çaktırmayın. Şimdi ilk başta Fly'a bakalım. Fly'da bir şey var mı? Burada şey yapalım. Night Modes. Böyle gayet iyi. Arkadan böyle tuhaf bir ışın çıkıyor. Aşağı atla şimdi dostum. Tamamdır. Zıplarken de yükseğe zıplıyorsun. <laughs> Çok tatlı. Şimdi kick. Kick'e vur bakayım. Shot. Çok iyi. Shoot beams diyor. Bunda ne yapacaksın? Bak bir dakika. Punch, punch, punch. Punch ise böyle. Bu da çok iyi. Gerçekten bu da güzeldi. Peki shoot beams dediğimizde bunda dostum ne yaptın? Birden bir şeyler çıktı. Aa, bir dakika, buradakiler tamam. Bunları görmemiştim. Bir de yap bakayım. Shots. Ama gerçi bir an elinden çıkıyor gibi sandım. Çok tuhaftı. Buradan scream diyelim.
Scream'de birden bağırıyorsun dostum. Çok iyi. Tamam, bu da gayet iyiydi. Dur bakayım artık. Dur, sakin ol, sakin ol. Karanlık modda da böyle. Aa, bir dakika, buna böyle burada bakmalıyız. Baksanıza çok iyi ya. Bir dalga çıkıyor. Bunun bağırması ise böyle. Yüksek sesle bağırmıyor ama bu bağırması o kadar demek etkili. Şimdi dur be. Change core diyelim. Çekirdeğimizi enerjiyle dolduruyoruz ve dolduğu zaman artık patlatabileceğiz. Ama bunun için ilk başta bir tabii ki nereye gidelim? Westland'e. Koş dostum, uç dostum. Şimdi aşağı atla. Hop, tamam, süper. Şimdi buradan bir nerede o? Core shoot. İşte bu. Shot. Yap bakayım. Çok iyi. Arka arkaya 3 tane birden patlatsın ve helal dostum. Gayet güzeldi. Buradan artık durdurabiliriz. Dur bakayım. Durdun mu? Durmuyorsun dostum. Çok yavaş. Spin. Spin'de çolt diye dönüyorsun ve pat diye vuruyorsun. Çok güzel bu da. Peki Enable Shields. Kalkanımız. Dostlarım, bunun özellikleri genelde böyle. Hep dalga şeklinde oluyor. Bakalım. Gerçekten güzel duruyor. Dalgalar onu koruyor demek. Ya da bağırdığı zaman saldırabiliyor kolay bir şekilde. Konuşurken tam dilimi ısırdım ama oraya çaktırmayın. <laughs> Saçma. Saçma bir detaydı ama birden niye öyle bir şey oldu? Neyse. Buradan şimdi slash diyelim. Slash'te ne yapıyorsun? Shot vuruyor. Kalkanı varken bile saldırabiliyor ve. Çok iyi. Önü açık. Ama ona bir saldırı gelse yanlardan çok rahat gelebilir ya. Keşke kalkanı onu böyle full sarsaydı. Birden böyle açılsa ve her tarafını sarmış olsa. Çok iyi olurdu. Dur bakayım. Spin. Hop. Böyle çok iyi. Peki spin deyip ondan sonra shoot dersek, ateş dersek bakalım ne olacak. Spin ve ateş. Ah be, biraz geç oluyor. Peki şöyle bir şey yapalım. Önce ateş deyip sonra dönelim. Bakalım böyle nasıl olacak. Ya farklı farklı yerlere gidecek mi böyle mermiler? Hemen şöyle yap dostum. Dön. Dön. Aga be, olmadı. Neden böyle oldu bilmiyorum. Dostlarım gayet güzel bir karakterdi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer beğenseniz like atmayı unutmayın. Bu arada kabilemiz her gün daha çok büyüyor. Dediğim gibi siz benim asla böyle hani takipçi falan diye görmüyorum. Tamamen kendi kardeşlerim, dostlarım olarak görüyorum ve arkadaşlarım olarak. O yüzden bu beni çok mutlu ediyor. Elimde olsa her dakika video çekerim ve her gün yayınlarım. Ama işte her şartlarım buna pek izin vermiyor. Zaten buradan kazandığım emin olun bir para mara da yok. Yani çok çok az bir miktar, öyle söyleyeyim yani. Şöyle söyleyeyim, muhtemelen 10, 20, 30, tamam mı? Yani bu asla para için yapılacak bir şey değil. Ben tamamen bunu çok sevdiğim için yapıyorum. Ama destek olmak isterseniz tabii ki katıl üyeliği alabilirsiniz ya da hiç almanıza gerek de yok. Ama size kalmış şeyler. Neyse, o zaman diğer videolarda görüşürüz. Ve diğer videolarda hangi karakterlerin olmasını istiyorsanız onları bana VS olarak söyleyin. İşte mesela Titan Speakerman vs ya herhangi bir şey olabilir. G-Man olabilir falan. <laughs> Nasıl istiyorsanız onları söyleyin ve diğer videolarda bakalım. Önereceğiniz oyunlar varsa böyle farklı oyunlar da olabilir. Onları da deneyebiliriz. Bir de son olarak lan çok çenem düştü. Size çok konuşmak istiyorum.
Şöyle bir şey de var. Ya ne diyecektim hatırlayamıyorum, olamaz. Eğer böyle farklı oyun oynamamı istiyorsanız tabii bunları her zaman yapacağım da morph oyunlarını. Ek olarak mesela Squid Game tarzı böyle farklı farklı oyunlar. Onları da söylerseniz hani abi isteriz falan, o da güzel olabilir. O zaman artık <laughs> görüşürüz sonra.